Herkese mutlu günler. Hoş geldiniz. Babamla birlikte yayındayız. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, hayırlı sabahlar, hayırlı işler, iyi yayınlar.
Hayırlı sabahlar. Teşekkür ederim. Tabii herkes şimdi derbiyi konuşmaya başladı. Cumartesi günü Beşiktaş'ın ev sahipliğinde bir derbi var. E, bu derbinin hakemi de dün belli oldu. Yasin Kol. Bu Yasin Kol biliyorsun Alanyaspor Galatasaray maçını yönetmişti ve e, senin ifadenle söyleyecek olursak bir gökteki yıldızlara bile e, sarı kart göstermeye e, çalışmıştı.
<laughs> Evet, evet.
E, Yasin Kol'un psikolojik testleri Türkiye Futbol Federasyonu'nun hakemler için uyguladığı, hani kendine ö, ö, güven, özgüven, e, öfke kontrolü şeklinde tanımlayabileceğimiz duygu durumlarını ölçen psikolojik testleri geçemediğini e, söylüyor ve raporlamışlar bir önceki yönetim ama buna rağmen Süper Lig'de görev alıyor. Alanyaspor Galatasaray maçında bence çok kötü bir yönetim göstermiş olmasına rağmen e, Beşiktaş derbisine atandı. Ne diyorsun?
Valla ben e, bunun kastı olduğunu düşünüyorum. E, Bu hakemin bir e, Süper Lig'de hakemlik yapması e, mümkün değil bana göre. Yani bir Süper Lig hakemi değil. Hangi e, maçı yönetirse yönetsin bir e, yani bir facia olur bence. Hakemlik e, özelliği yok e, bu adamda. Yani bunun e, çok iyi bir eğitimden geçmesi, ondan sonra bir sınavdan geçmesi ve sahada denenmesi lazım. İşte Alanya maçında da böyle neredeyse yirmiye yakın kart gösterdi ya. Bütün futbolculara kart gösterdi. Olur mu böyle şey ya?
Evet. Trabzon bölgesi hakemi e, tabii e, Trabzonlu olduğu için Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da koruduğundan bahsediyor. Bu bir iddia. Altını çizerek söylüyorum. Bu bir iddia. Şimdi baba e, Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı dün hakem belli olduktan sonra çok sert açıklamalar yaptı. Ve e, İbrahim'in çiftliği değil, Türkiye Futbol Federasyonu istifa etmek zorundalar dedi. İşte biz özel bir ekip oluşturduk. Hakemin her kararını kontrol edecekler dedi. E, Galatasaray'ın da buna tepki göstermesi gerekir dedi. E, Galatasaray'da federasyonu istifaya davet etmeli. İstifaya davet etmiyorsa Galatasaray yönetimi e, federasyonda nikah tazelemiştir dedi. İki takıma çalışan bir e, federasyon ve hakemler olamaz. Biz buna karşıyız, yabancı istedik getirmediler dedi. E, Serdar Adalı'nın bu sözlerinin üzerine e, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de ben de Serdar Adalı'nın sözlerine imzamı atarım dedi. E, ben de her iki başkan böyle konuştuğuna göre e, artık Türkiye Futbol Federasyonu e, yönetiminin e, bundan sonra istifaya zorlanacağını, e, Süper Lig kulüplerinden bir e, kulüp haricinde e, herkes federasyondan memnunsuz, memnuniyetsizliğini dile getiriyor. E, Fenerbahçe dışında, Fenerbahçe yönetimi dışında e, bu federasyonu savunan bir takım kalmayacağını, bu Beşiktaş-Galatasaray derbisiyle birlikte artık federasyonun istifa etmek zorunda kalacağını düşünüyorum. Ne dersin?
Valla ben e, hakemle ilgili söylediklerimi söyledim. E, federasyonun da bundan sonra istifa edeceğini e, e, düşünmüyorum. Çünkü yedi sekiz maç kaldı. E, sanırım e, e, Süper Lig, ligler, e, ligdeki maçlar bittikten sonra belki e, yeniden bir seçime giderler. Yani e, bu hakem e, her ne kadar seçilmiş e, gibi görünse de bana göre seçilmiş bir hakem değil. Şey, federasyon başkanı değil, atanmış bence. E, şimdiki e, yapılan atamalarda da e, istifa söz konusu değil.
Hı hı.
E, istifa edemezler çünkü istifa etme e, hakları yok onların. Yani bunu e, tırnak içinde söylüyorum.
Anladım.
Ancak e, bağışlanmasını rica edebilirler. E, <laughs> onun için de şurada ne kadar kaldı, biraz daha idare et denmiş olabilir. Bu yüzden federasyonun e, istifa etmeye hiç e, niyeti yok. E, <laughs> çünkü federasyon uzaktan kumanda ile yönetiliyor.
Evet. Ömer Faruk Cuesta için Kolombiyalılar, geçen hafta Kolombiya'daydım ve e, Davinson'a sordum. E, harika diyor. Yani bir e, tam bir uzman. E, ama e, Cuesta için aynı şeyi söyleyemem demiş. E, bunu paylaşıyor. İskender, e, teşekkür ederiz. E, Abdurrahman Karafil, çok teşekkür ederim e, yayına katıldığınız için. Serkan Çakır e, babaya şimdiden iyi bayramlar diyor. Baba bayramını kutluyorlar.
Teşekkür ederim. Ben de e, onlara iyi bayramlar diliyorum.
E, İskender, e, Yasin Kol üç sarı kart verdi. Hatalıydı. Onun dışında iyiydi diyor. Bakalım. Sanchez'in durumu nedir? Her kafadan bir ses çıkıyor. Emre Cansu. Ben şimdi o bilgileri vereceğim şimdi Emre. Yabancı hakem atamayarak iyi yaptılar. Fenerbahçe'de hayır diyecekler e, ama diyor e, İskender ve e, merhaba iyi günler demiş Mesut Zengin. E, şimdi e, durum böyle. Bakalım nasıl bir yönetim gösterecek. Ben e, her şeye rağmen Yasin Kol'un e, kendi adına, kendi hakemlik e, kariyeri adına ve tabii e, onuru adına iyi bir maç yönetmesi gerektiğine inanıyorum. E, normal şartlarda ben Galatasaray'ın bu maçı kazanacağına inanıyorum. Baba FIFA virüsü isimli bir e, tanımlama var. FIFA virüsü şeklinde bir tanımlama var. Bu tanımlama Real Madrid tarafından çıkartıldı. FIFA'nın milli maç takvimlerinde oyuncular milli takımlarına gidiyorlar ve sakat dönüyorlar. Bundan dolayı kulüpler çok zarar görüyor. Hem oyuncuları oynatamıyorlar hem de sakat oldukları halde oyunculara paralarını ödemek durumundalar. E, dolayısıyla maddi manevi sportif açıdan e, zarar görüyor. E, FIFA'nın bunu tanzim etmesi, düzenlemesi ve e, sakatlanan futbolcu için tazminat ödemesi e, gerektiği konusunda da bir çözüm e, ürettiler ya da işte e, geçici bir çözüm ürettiler ama FIFA virüsü e, gerçekten bütün kulüpleri etkiliyor. E, Galatasaray FIFA virüsüne yakalanmadı. Bugün gazetelerde değişik haberler görüyorum. Yok Davinson Sanchez oynayamayacak, yok Osimhen'in durumu belirsiz falan filan.
Dün konuştum ve netleştirdim bu durumu. Galatasaray'da e, derbi öncesinde sakatlık problemi yaşayan bir oyuncu yok Mauro Icardi dışında. Ve bu futbolcuların tamamı Davinson Sanchez, Osimhen, Yunus Akgün, Kaan Ayhan, e, Roland Sallai e, bu maçta oynayabilecekler. Alvaro Morata e, ve e, sakatlık sorunu yok. Galatasaray FIFA virüsünden kurtulmuş e, ve Ismail Jakobs'a takım antrenmanlarına başladı üstüne üstlük. Yani e, Icardi dışında sakat bulunmuyor e, Galatasaray'da. Bu bilgiyi vermek istedim. Bu çok büyük bir avantaj. E, yani Okan Buruk'un en iyi kadrosunu sahaya sürmesi açısından ne dersin?
Evet. İşte şey yani bu Yasin Kol yani çok sarı kart gösteriyor dedik ya. E, bizim sarı kart sınırında olan futbolcularımız var. Bundan sonra herhalde Samsunspor'la oynayacağız. E, Osimhen'e de bir sarı kart gösterirse e, Samsun maçında Osimhen oynayamayacak.
Hı hı.
E, onun dışında yani böyle bir şey olabilir. E, tabii teknik direktörün de bu konuda futbolcularını uyarması gerekiyor. E, Samsunspor maçı bence Beşiktaş maçından daha önemli. E, Cumartesi günü oynanacak maçı umarım yani normal koşullarda Galatasaray kazanır ve yoluna devam eder.
Evet. Hı hı.
Beşiktaş maçını kazandıktan sonra Samsun Samsun'da da Galatasaray'ın e, yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ondan sonra yolu açıktır yani.
Evet.
Ondan sonra iki maçtan sonra herhalde e, şeye Fenerbahçe stadına gelecek, Ülker stadına. E, orada da kozlarını paylaşacaklar. Bakalım kim iyi, kim iyiyse o kazansın.
Evet. Ee, Emre merhaba demiş Mesut Zengin, çok teşekkür ederim. Emre de diyor ki e, Yasin Kol Beşiktaş'a çalışacaktır, emin olun diyor. Serdar Adalı'nın e, hakem e, işte Galatasaray'dan yana e, tavır gösterecektir. Galatasaray teknik heyetini, futbolcularını yakından izleyeceğiz. Hakemi etkilemeye çalıştıklarında bunu tespit edeceğiz. Özel bir ekip oluşturduk şeklindeki açıklamaları bu Yasin Kol üzerinde gerçek anlamda baskı kurup e, ev sahibi takımdan Beşiktaş'tan e, yana haklarını kullanabilir mi, takdir haklarını baba? Var mı böyle bir ihtimal sence?
Kullanır. Yani bu sadece Beşiktaş'tan yana olmaz. Aynı zamanda Fenerbahçe'den de yana olur. Şimdi orada e, Galatasaray'ın puan kaybetmesi Beşiktaş stadında sadece Beşiktaş'ın işine gelmez. E, en çok Fenerbahçe'nin işine gelir.
Tabii en çok Fenerbahçe.
Umarım böyle bir şey, umarım böyle bir şey olur. E, biz yanılmış oluruz. Ama yani ben e, bu tür hakemlere e, pek e, güvenmiyorum. Umarım e, kendi rüştünü e, ispatlamaya çalışır ve doğru düzgün maç e, yönetir. Gördüğünü çalar. İşte e, göstereceği kartları da mutlaka kart gösterir de gö- göstereceği kartları da haklı olarak göstermesini dilerim.
Evet, umarım öyle olur. E, tabii Fenerbahçeliler de dört gözle Beşiktaş'ın kazanmasını bekleyecekler. Beşiktaş'ı destekleyecekler. E, o yüzden e, hakem kararlarında e, Beşiktaş'tan yana olmasını arzu ederler tabii ki. E, ama ben de ev sahibi takımdan yana takdir haklarını e, kullanacağını düşünüyorum. Yasin Kol'un e, bu son açıklamadan sonra da e, bunun etkisi olacaktır. Ama e, Galatasaray'da eksik yok, sakat futbolcu yok Icardi dışında. E, hatta eğer uygun görüyorsa Okan Buruk Jakobs'a da yer verebilir ama e, tabii çok uzun süredir maç oynamıyor ve Eren çok iyi oynuyor. Sol tarafta Eren oynayacaktır. Galatasaray kendi gücüyle, e, en iyi kadrosuyla e, hakem kararlarını da yenebilir bence.
Bence de öyle yani. Çok maçta, bundan önceki maçlarda da yani hakemler de yendi Galatasaray. Yani hakemler de yenmezseniz olmuyor bu iş.
Evet. Doğru. Zülkif e, Karagül'e e, Çinli sponsorluk firması, Çinli bir firmayla, e, bu araba firması değil ama benim bildiğim kadarıyla e, Çinli firmayla görüşmeler e, devam ediyor. Çin'den bir sponsorluk alacak Galatasaray. E, bu atama bence Fenerbahçe maçı için yabancı hakemin önünü açacak. En ufak bir faulde ortalığı ayağa kaldıracak Beşiktaş ve bu maç yarıda kalmasa bile büyük olaylar çıkacak ve hop Kadıköy'e yabancı hakem gelecek diyor. E, zaten e, bu işi Fenerbahçe kaşıdı. E, Fenerbahçe bu işi yaptı. Şimdi bakalım ne diyecekler. İşte Beşiktaş e, Galatasaray maçına yerli hakem atandıysa e, Fenerbahçe Galatasaray kupa maçına da e, yabancı hakem getirmeleri gerçekten büyük bir infial olur. Bu sefer açıkça e, şunu ilan etmiş olur federasyon. Biz Fenerbahçe için çalışıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi biz Fenerbahçe için varız demiş olurlar. E, dolayısıyla buna cesaret edeceklerini sanım, sanmıyorum. Mahir Üner e, Londra'dan e, gündemi takip ediyoruz. Ali Koç istediğinde yabancı hakem getiriyordu. Acaba rica etseniz yabancı cumhurbaşkanı getirebilir mi babaya? E, özürlere ulaştı. Mahirlere selam demiş Mahir Üner. <laughs> Selamlar Londra'ya.
<laughs> O iş biz, bizi bizi aşar da e, ben yani sadece Fenerbahçe Galatasaray maçlarına Fenerbahçe'nin yabancı hakem istemesini e, düşünüyorum da yani o zaman e, Fenerbahçe bu ligde oynamasın ya.
Evet. Evet.
Gitsin yabancı hakemlerin yönettiği bir şeye, ülkeye, orada oynasın futbolunu.
Hı hı.
Yunanistan'a gitsin orada oynasın. Romanya'ya gitsin orada oynasın. Slovenya'ya gitsin orada oynasın. Zaten oradan gelen hakem.
Hı hı. Bu arada baba e, sesin gitti, sesini alamıyoruz. Sesin gelmiyor. E, sesin gelmiyor. İstersen tekrar e, yayına gir. E, e, sesinde bir problem var. Çünkü sesin gitti, alamıyoruz sesini.
Evet, e, durum böyle. Mahir Bey'in mesajı böyle. E, teşekkür ederiz Mahir Bey, e, bu güzel mesajdan dolayı. E, İskender ne diyor bakalım? E, Yasin Kol'un iyi maç yöneteceğini düşünüyorum. Mesela Alanya maçında Barış Alper'e kırmızı kart da atabilirdi. E, Okan Hoca inatla oyunda tuttu diyor. Mesut Zengin, e, Beşiktaş şu an iyi oynamıyor. Galatasaray kazanmaya daha yakın, hakem faktörü etkilemez diyor. Mesut, e, hakem faktörü bile olsa Galatasaray'ın e, hem kadro hem de oyun açısından çok daha e, iyi olduğunu düşünüyorum Mesut. İyi yayınlar demiş Ali Çalık. Çok teşekkür ederiz. Ali Ova, Beşiktaş önce kendi takımı neden bu durumda e, bunu sorgulaması lazım. Amsterdam'dan selamlar diyor. Amsterdam'a selamlar Ali Bey. Babam tekrar yayında. Baba tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Bazen böyle şeyler oluyor ya işte.
Evet. Soner ve Nur da e, kanaatimce Beşiktaş lehine hakem idare edecek, yoksa Beşiktaş tepkilerini dindiremeyecektir diyor. E, selamlar, bu maçı kanaatimce e, bu ısmarlama hakem Beşiktaş lehine e, haklarını kullanacaktır demiş Soner Benhur. E, ve benden önce söyleyen oldum bilmiyorum ama baba oğul gerçekten harika bir ikilisiniz demiş. E, çok teşekkür ederim A E G.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Eksik olmayın. E, Mesut Zengin Kadıköy'de yerli olur demiş. Mecburen öyle olmalı artık bütün e, e, bu yaşananlardan sonra. E, baba, e, Samsun Spor Başkanı Yüksel Yıldırım'la önceki gün Radyo Spor'daki yayınımda bir konuşma yaptım. E, her zaman olduğu gibi samimi açıklamalar yaptı. E, Kerem Demirbay'ı isteriz. Bizim hocamız da beğeniyor Thomas Reis ama Kerem'in aldığı maaş çok yüksek. Biz ona üç milyon falan veremeyiz. E, bizim önümüzdeki dönem e, işte birkaç oyuncumuza bir nokta iki milyon euro veriyoruz ama önümüzdeki dönem maksimum sekiz yüz bin euro. İşte bunu bonuslarla belki aşabiliriz. E, bizim tavan e, fiyatımız, maaş fiyatımız bu ama Kerem e, bizde bu fiyatlara oynamayı kabul ederse gelsin, onu isteriz diyor. E, Holse için de e, Galatasaray'dan bir teklif almadık ama Amerika Birleşik Devletleri'nden Holse'ye teklifler var e, ve beş milyon euro veren çıktı. Biz bu dönem içinde vermedik ama e, önümüzdeki dönem menajerler e, Holse bizde kalırsa e, on milyon euroya Avrupa'da bir takıma satılabilir diyorlar. E, ama Galatasaray'dan bir teklif yok diyor. E, ve tabii e, ben Galatasaray Kongre üyesiyim ama e, Yüksel Yıldırım Galatasaray Kongre üyesi. Ben Samsunspor'un başkanıyım ve Samsunspor'un başarılı olması için Samsunspor'un Galatasaray'ı da Fenerbahçe'yi de Beşiktaş'ı da yenmesini isterim. Dolayısıyla bu Fenerbahçe'den
Tabii doğrusu da bu yani. Doğrusu da bu.
e, yana saldırılara e, hiç boyun eğmeyeceğim diyor. Ne diyorsun baba bu açıklamalar için?
Doğru söylüyor bence. Ben ne diyebilirim ki? Öyle de söylemesi gerekiyor.
Hı hı. Doğru. E, Holse e, için Galatasaray'dan bir teklif yok. Bunlar e, dedikodu diyor e, ve beş milyon euroyu görmüş Holse.
E, iyi görsün bakalım.
Hı hı.
Yani dünyada büyük olsun fazla.
Evet.
Kemal Öksüz, e, Kadiz'den selamlar diyor. Kadiz, e, İspanya'nın güneyinde, e, Fas sınırına yakın bir yer, güzel bir yer. E, Atilla Ataş, e, aleykümselam. Şampiyonluk, şampiyonun en güçlü adayı Galatasaray. Acil transfer işlerinin için deneyimli birisi gerekiyor transfer işleri için diyor. Teşekkür ederiz. E, Vatan Mustafa, iyi yayınlar babaya selamlar demiş. Aleykümselam. E, Mustafa çok teşekkür ederiz.
Aleykümselam.
E, iyi yayınlar diliyorum Mehmet amca demiş Hasan Erdoğan. E, teşekkür ederiz. Baba durum bu. E, e, var mı ekleyeceğim bir şey?
Tamam. Yok şu anda. Yok.
Peki. Herkese mutlu günler dilerim. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. E, derbi öncesi yine yayınlarımız olacak. Derbi günü de iki yayın yapacağız. Ben de maçta olacağım. Ee, Beşiktaş-Galatasaray e, maçında e, stat'tan da yayın yapma şansımız olacak. Hepinize mutlu günler dilerim. Baba hoşça kal.
Hoşça kal.